Evet arkadaşlar, Getir Yemek'te aynı gün ikinci sipariş kampanyası bugün de devam ediyor. Kampanyadan yararlanmak için mutlaka mutlaka birinci siparişte ilgili kampanyayı işaretlemeniz gerekiyor. İlgili kampanyayı işaretledikten sonra ikinci siparişteki 30 liralık indirim kuponu daha dün bize birinci sipariş ulaşmadan tanımlanmıştı. Hatta birinci sipariş ulaşmadan ben ikinci siparişi de vermiştim. İkisi peş peşe gelmişti. Tekrar gösteriyorum. Evet, aynı gün ikinci sipariş bedava ama şu anda açık restoranı yok. Sabah 06.52, onun için bu videoyu erken çektim ki arkadaşlar bu kampanyadan bitmeden bolca faydalansınlar. Çünkü 20 liralık sipariş verip dün 50 liralık bir fayda sağlamıştık. Şu anda açık restoran yok tabii ki, o yüzden gösteremiyorum. Ama bundan önceki videolarımızda arkadaşlar örnekleri göstermiştik nasıl yapacağımızı. Birinci siparişte sipariş ver. Son aşamadan önce kampanyayı seçin. Kampanyayı seçin. Sorun yaşamayacaksınız ve iki siparişi de peş peşe vereceksiniz. Birinci siparişte lütfen 20 liraya geçmeyecek şekilde verirseniz daha çok mutlu olursunuz. Restoranın getirme ücretine bakın. Bütün restoranlarda geçerli arkadaşlar. Getirme ücretine bakın. 50 liraya getiren bir restoran varsa zaten 50 liralık vermek zorunda kalırsınız ki bu da pek işimize gelmeyebilir. 20 liraya getiren varsa, yoksa 25 liraya getirenle halledelim bu işi. 2 lahmacun getirenler oluyor. O da 20 lira falan tutuyor. 20 liranın altında ise lahmacun örneğin 8 lira da olabiliyor. Bu sefer ne yapabiliriz? Bir ayranla 20 lirayı tamamlayıp ikincisinde 30 lira en azından bir pide söyleyebiliriz arkadaşlar. Kıymalı, kaşarlı, neyse karışık. Neyse bir pide söyleyebiliriz. Bunlara dikkat edelim. Evet, Getir bu kampanyayı sürdürüyor. Sürdürdüğü müddetçe faydalanmaya, yararlanmaya çalışalım. Bugün yarı yarıya indirimli saatler olacak ama dün görmüştüm. Gerçi Getir'e ulaşmak zor. Genelde düşüremiyoruz. Çok yoğun ama yarı yarıya indirim saatler hangisine bakalım. Şu anda Getir'de gözükmüyor herhalde. Getir büyükte olacak. Getir büyükte şu anda bizde açık değil. Evet. Knorr çubuk makarnayla bir alana bir hediye demiş. Çok da büyük avantaj sağlamıyor. Yok tabii şu anda getirdik biz bütün haklarımızı kullandık. Getir büyüktüre. Şu anda da bir şey gözükmüyor. Olsa da düşüremiyoruz. Çok fazla sipariş veremiyoruz. Getir gerçekten şu anda yoğun. Bir daha çok avantajlı değil, onu biliyorduk.
Kasım ayının son günleri. Evet, Getir'de kampanyalar devam ediyor.